Bir varmış bir yokmuş. Yıldızlarla dolu bir ormanda Lila adında minik bir ateş böceği yaşarmış. Lila, diğer ateş böceklerinden farklı olarak ışığını yalnızca kendisi için değil, başkalarının yolunu aydınlatmak için de kullanmayı çok severmiş. Bir gece ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir tırtılın sessizce ağladığını duymuş. Tırtıl çok korkmuş. Evine nasıl döneceğini bilemiyormuş. Lila hemen tırtılın yanına uçarak "Korkma, sana yolu göstereceğim" demiş. Işığını parlatıp tırtılın önünde uçmaya başlamış. Yol boyunca karşılarına çıkan karanlık çalıların arasında minik bir örümcek de ağında sıkışmış. Lila ışığıyla yolu aydınlatınca tırtıl ve örümcek birlikte kurtulmuşlar. Hep beraber ilerlerken Lila'nın ışığı ormandaki bütün minik dostların yüzünde gülücükler oluşturmuş. Gece boyunca Lila'nın ışığı karanlıkta parıldamış, ormanın sessizliğini neşeyle doldurmuş. Sonunda tırtıl yuvasına ulaşmış, örümcek ise yeni bir ağ örmeye başlamış. Lila ise yorgun ama mutlu şekilde kanatlarını kapatıp yıldızların altında huzurla uykuya dalmış. Böylece ormanda küçük bir ışık, büyük bir dostluğun başlangıcı olmuş.